Anam anam tatlılar. Aferin size. Bak şeyi unuttuk ha. Damla getirecektik bunları. Furkan.
Bir dahakine getir.
Damla unuttuk damlayı. Şu şeylerini alır. Aferin benim tatlılarıma. Annelerinin yanına gidiyorlar bak. <laughs> Yerim ben sizi. Aferin, aferin. Aferin size. Aferin, aferin, aferin tatlıma. Aferin size. Orada mamanız var gene çocuklar. Aferin size. Sanki karınları tok gibi ama, değil mi?
Emdiler.
Annelerini emmişlerdi. Neyse anneleri yerse süt yapar onlar. Bak bak kızıyor. <laughs> Şey yapalım, damla damlatırız kafalarına birer tane. Bu parazitlerini falan atar. Kızma kızma.